Bak 2 senede ne halden ne hale getirdi Yücel. Ev burası biliyorsunuz. Tanıyanlar, görenler biliyorlar. Burayı seviyesini düzenledi. Çok güzel bir bahçe devam. İşte havuz yapmak istediği yer kendiliğinden doğal gölet oldu. Arazinin diğer tarafı hayvanları koşuşturup oynaştığı yer. Şuradan izin alındıktan sonra koyun ağılı. Hemen şu yan taraftaki gördüğünüz kulübe arkadaşlar tavukların olduğu yer. Burada da kendisine ve ailesine yetebilecek miktarda 3-4 çeşit biber, 3-4 çeşit değişik işte kabak ve patlıcan grubu. Burası olduğu gibi 4 çeşit ayrı ayrı domates grubu. Şu yan tarafta yerdeki şu sıralama olduğu gibi kabak. Yani kutu gibi çok güzel, çok şık. Burada mevzuyu çözdü. Şimdi tek bir durum kaldı. İzini aldıktan sonra burada ama kuzu çevirme, ama et, ama hafta sonu kahvaltı şeklinde bir durum olacak ama ağırlıklı olarak et düşünüyoruz. Zaten ileride burayla ilgili bilgileri zaten size sunacağım arkadaşlar. Teşekkürler.